Çocuklar gelelim solunuma. Solunum nedir? Biz iki alana ayıracağız. Oksijen solunum ve oksijensiz solunum. Oksijenli solunum gelişmiş canlılar tarafından yapılır. Çocuklar yani aslında fotosentezin tam tersi. Fotosentez neydi? Karbondioksit ile suyu alıyordu. Besin artı oksijen üretiyordu. Doğru mu? Bu da ne yapıyor? Besini alıyor. Oksijen ile yakıyor. Yani aslında bir yanma reaksiyonu. Sonucunda karbondioksit, su ve ATP dediğimiz enerji açığa çıkıyor. Anlaştık mı? Bunu nerede gerçekleştiriyor? Mitokondride. Peki bu nerede gerçekleşiyordu fotosentez? Kloroplastta. Doğru mu? Burada enerji verimi yüksektir. Değil mi? Enerji verimi yüksektir. Ve enerji ihtiyacını karşılamak için yapılır. Yani burada mesela bir bitki hücresinden bahsedecek olursak, bitki hücresinin şurası şöyle bir şey görsem. Şurada kloroplast ne yapıyordu? Fotosentez. Ne alıyordu? Karbondioksit suyu alıyordu. Ne üretiyor? Besin artı oksijen. Kime veriyor? Mitokondriye. Mitokondri ne yapıyor? Bunu yakarak karbondioksit ve su açığa çıkartıyor. Aslında bir organelin kullandığı diğer organelin çıktısı oluyor, değil mi? Yani bu sayede ne gerçekleşmiş oluyor? Bitkinin kendi kendine yetme süreci doğmuş oluyor. Ancak şimdi burada şöyle bir soru soracaksınız. Tabii ki şimdi fotosentez sadece gündüz yapılıyor. Sadece gündüz. Sadece gündüz. Solunum hem gece hem gündüz. O zaman nasıl yani fotosentezde açığa oksijen gazı çıkıyordu. Solunumda karbondioksit gazı çıkıyor. Yeşil bitkiler nasıl o zaman atmosferi temizliyor? Garip değil mi? Bana da garip geldi. Neden biliyor musunuz? Şimdi çocuklar gün içinde fotosentez diyelim güneş almaya başladı. 0-6'da fotosentez başladı. Akşam 6'da da bitmiş olsun. Fotosentezi çok yüksektir çocuklar solunuma göre. Yani şu fotosentezse, şu solunumsa, fotosentezde solunumun hızının katlarca katıdır. Katlarca fazlasıdır. O yüzden toplamda Fotosentez sonucu açığa çıkan oksijen miktarı solunum sonucu çıkan karbondioksit miktarından çok çok daha fazladır. O yüzden toplamda bitkiler daha çok oksijen verirler neye göre? Karbondioksite göre. Şimdi gelelim oksijensiz solunuma. Oksijensiz solunum çocuklar daha ilkel canlılar tarafından yapılır. Enerji kazancı düşük. Kazancı düşük. Sitoplazmada gerçekleşir. Bir de memelilerin çizgili kas hücrelerinde bahsedeceğim. Memelilerin çizgili kas hücrelerinde. Şimdi bunlardan birincisi neydi? Etil alkol fermentasyonu. Çünkü etil alkol fermentasyonu ne yapıyor ilkel bakteri canlı? Besini alıyor. Enzimlerle parçalıyor. Etil alkol, karbondioksit, birazcık da enerji açığa çıkartıyor. Bu mesela bira, şarap ve işte mesela hamur mayalanmasında kullanılıyor. Hamur mesela bu karbondioksit gazı sayesinde ne oluyor? Kabarıyor. Diğer laktik asit fermentasyonu ne? Laktik asit fermentasyonunda da iki şekilde gerçekleşiyor. Bir çizgili kas hücrelerimizde. Şimdi çizgili kas hücrelerimizde yeteri kadar oksijen olmadığı zaman çizgili kas hücrelerimiz besini alıyor. Enzimle parçalıyor. Laktik asit ve azıcık da ATP üretiyor. İşte bu laktik asit yorgunluk asiti çocuklar. Yani beynimiz bize yorgunluk asidi gönderip dinlenmesi gerektiği sinyalini veriyor. Bir de yoğurt mayalarken kullanılıyor laktik asit. O yüzden süt yoğurt yediğimiz zaman uykumuz gelir. Yoğurt mayalanırken. Burada bakın dikkat ama etil alkol fermentasyonunda karbondioksit çıkışı varken laktik asitte karbondioksit çıkışı olmaz. Anlaşıldı mı? Bence anlaşıldı.